Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü bisiklet etkinliğinde konuştu. Gazetecilerin yeşil pasaport talebi gündemdeydi, hatırlayacaksınız. Bu talebi değerlendirdi ve dedi ki 10-15 sene gibi bir süre bu mesleğe emek vermiş arkadaşlarımızın yeşil pasaport almalarının önünü açmak lazım.
Belli bir süre bu mesleğe emek vermiş olan değerli basın mensubu arkadaşlarımıza yeşil pasaport verilmesi gayet şık bir davranış olur, gayet doğal bir davranış olur. Herhalde 15 sene gibi bir süre ya da 10 sene gibi bir süre bu mesleğe hizmet etmiş olan, emek vermiş olan arkadaşlarımızın yeşil pasaport almalarının önünü açmak lazım. Tabii burada karar verecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu konuda teklifler değerlendirilir. Ümit ediyorum ki böylece 10 Ocak günü itibariyle de Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla da bu yaklaşımı bir kere daha buradan ifade etmiş olalım. En kısa zamanda da gazeteci arkadaşlarımızın yeşil pasaport almaları mümkün olur.